Başlamak. Hayat eşittir sizsiniz. Her şey sizinle başlar. Sizinle düğümlenir, sizinle çözülür. Misyonumuz ne? Niçin geldik? Neler istiyoruz? Neler yapabiliyoruz? Neyi yapabilme gücümüz var? Nelere boyun büküyoruz? Nelere aciz kalıp göz yumuyoruz? Biz neden böyleyiz? Gibi gibi bir sürü sorular sorabilirsiniz. Hayat eşittir bir tek sizsiniz. Ve sizin sonradan hayatınıza katmış olduğunuz değerler, katmış olduğunuz emekler, katmış olduğunuz kendinizi geliştirme yetenekleri, becerileri. Her şey bundan ibaret. Yani birçok istek üzerinde dağılabiliriz de bir tek istek üzerinde, bir tek amaç üzerinde devasa büyüklükte güçler de yaratabiliriz. Hayat eşittir sizsiniz. Sizin dışınızda hiçbir kimsenin, hiçbir şeyin rolü yoktur. O yüzden her şeyi belirleyen yine sizsiniz. Kaliteyi belirleyen sizsiniz. Değeri belirleyen sizsiniz. Seviyeyi belirleyen sizsiniz. Ahlakı belirleyen sizsiniz. Mutluluğu, huzuru, hayatınızda olup biten her türlü çözümleri ve düğümleri belirleyen sizsiniz. Arka arkaya bütün imlekleri çözebiliriz de hepsini çözülmez bir hale getirebiliriz de. Yani önemli olan kendimizi yenileme, kendimizi genişletme, kendimizi geliştirme. Her şeyden önce misyonumuzu bilmemiz lazım. Biz niçin varız? Biz nereye gidiyoruz? Kimler için yaşıyoruz? Kendimiz için mi? Kendimizin dışında olan olaylar için mi? Hiç durmadan kendinize sorun arkadaşlar. Kendinizle ilgili soru sorun. Hayatı çözemiyorsanız eğer, çözümsüzlüğün en büyük sebebi kendinizsiniz. Kendinizi tanımaya bakın. Kendinizi keşfetmeye bakın. Hava çok soğuk bu arada. İnsanoğlu her türlü her şeye dayanabilecek gücü sahiptir. Her türlü her şeyi yaratabilecek güce de sahiptir. Potansiyelini kullanan vardır. Potansiyelini mezara kadar kullanamayıp gömen vardır. Değersizleştiren vardır. Önemsizleştiren vardır.
Potansiyelini yok sayan, görmezlikten gelen vardır. Ya da üzerine düşmeyip tembellik edip, olana katlanıp, olanla yetinip, farklı arayışlar içerisine girmeyenler vardır. Bir embesel, embesil bit gibi ya başkalarının artıklarıyla beslenirsiniz ya da kendiniz yaratıcı yeteneklerinizi kullanır. Kişiliğinizi en üst seviyelere, en üst mertebelere çıkartıp güzel bir yol almayı tercih edersiniz. Hiçbir beden satılık değildir. Ne fikren, ne zikren, ne bedenen, ne ruhen. O yüzden satın almayın da satmayın da. Yani bütün enerjinizi iyilik adına kullanın. Evet, evime gelmek üzereyim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Küçük video çektim. Güzel günlerde, güzel duygularla buluşmak üzere. Allah'a ısmarladık. Esen kalın.